Canlar. Bugün sizlerle orijinal yayınları T Y T A Y T Geometri Soru Bankası'nın arkadaşlar test dört ile karşı karşıyayız. Soru bir ile başlayalım. C açısı yüz on derece verilmiş. A B C'de paralel kenarı A köşesi etrafında alfa derece döndürülüyor. Buna göre A, B üssü, C üssü, D üssü elde ediliyor. B noktası dikkat ederseniz diyor. B üssü, C üssü doğru parçasının üzerinde yani elemanıdır diyor. Buna göre alfa açısı kaç derecedir? Efendim yüz on derece ise hemen paralel kenarda diğer açımız yetmiş derece olduğunu biz biliyoruz. Neden? yüz seksene tamamlıyor. E, paralel kenar döndürüldüğü zaman açı değişir mi? Değişmez. O zaman B üssü de yetmiş derece arkadaşlar. Peki uzunluk değişir mi? Gene değişmez. Yani A B uzunluğumuz bizim A B üssü uzunluğumuza nedir? Eşittir. O zaman burada bir ikizkenar üçgen oluştu. yetmişe yetmiş dersem taban açılarım tepe açım kırk derece olmuş olacaktır. Tepe açım kırk derece ise o zaman A, B noktası B üssüne gelinceye kadar kaç derece dönmüş oluyor? kırk derece dönmüş oluyor. Bu yüzden alfamız kırk derecedir diyoruz. Gelelim iki numaralı sorumuza arkadaşlar. iki numaralı sorumuzda ise öğretmen diyor derste diyor paralel kenar kağıdı vermiş. E F boyunca diyor kesiyor. Oluşan parçaların alanları eşit olduğuna göre buna göre bu etkinlik için hangi, e, ilgili yorum yapmaları isteniyor. Talha demiş ki oluşan parçalar özdeştir. Tuğba demiş ki A, E, F, C eşittir. Mahmut demiş ki E F ağırlık merkezinden geçer. Mine demiş ki oluşan parçaların çevreleri de eşittir. İbrahim de demiş ki E F demiş simetri eksenidir demiş. Bakalım hangileri kesinlikle doğrudur. Şimdi ben olaya şöyle yaklaşıyorum arkadaşlar. Şimdi buradaki alanla buradaki alan birbirlerine eşitse öncelikle öğrencilerime şöyle bir şey söylüyorum. Diyorum ki arkadaşlar diyorum bu paralel kenarın alanını iki eşit parçaya bölerim. Hocam diyorlar köşegenler. Evet mantıklı diyorum. Peki başka diyorum. Hocam diyorlar şöyle bir doğrumuz. Doğru diyorum. Ama böyle bir doğrumuz nereden geçiyor dikkat edin. Köşegenlerin kesim noktasından geçiyor. Köşegenler birbirlerine ortaladıklarından dolayı o zaman bu parça bu parçaya ne oluyor? Eşit olmuş oluyor. Yani bizim buradaki E F doğru parçamız alanı iki eşit parçaya bölüyorsa kesinlikle köşegenlerin kesişim noktasından geçmek zorunda. Yani köşegenlerin ortasından geçmek zorunda. Yani köşegenlerin, şey, paralel kenarın ağırlık merkezinden geçmek zorunda. O halde Mahmut'unki doğru olmuş oldu bakın. Arkasından oluşan arkadaşlar şekilde dikkat edersek kelebek benzerliğinden benzerlik oranı eşit parçalardan dolayı birdir. O halde E F uzunluğumuz pardon B F uzunluğumuz D E uzunluğumuza ne olacaktır? Eşit. Doğal olarak da o zaman F C uzunluğumuz da A E uzunluğumuza eşit olmuş olacaktır. O halde arkadaşlar bizim Tuğba'nın da söylediği uzunlukların birbirlerine eşit olduğunu bulmuş oluyorum.
Sonra geliyorum. Oluşan parçalar özdeştir diyor. Şimdi oluşan parçaları şöyle şu köşegeni kaldırarak görmeye çalışacak olursak. Bakın yuvarlak çift çizgi A B kenarı E F. Yuvarlak çift çizgi D C kenarı E F. Arkadaşlar zaten sen ne biliyorsun? D C ile A B'nin eşit olduğunu biliyorsun. O halde bu parçalar dikkat edin kenarları birbirlerine eş olan iki tane yamuktur. O halde Talha da dediği doğru. Peki Talha'nın dediği doğruysa o zaman Mine'ye geliyorum. Mine de oluşan parçaların çevreleri eşittir diyor. Özdeş çevreler, o zaman çevreler de eşittir. Peki hocam simetri ekseni midir? Arkadaşlar simetri ekseni şu demektir. Katlama çizgisi. Katlama. Peki sen bunu katladığın zaman B D'ye A C'ye denk gelir mi? Arkadaşlar bakın bunu katladığınız zaman bakın A şöyle bir yere gelir. B şöyle bir yere gelir. Dolayısıyla da sen bunu katladığın zaman şekil bu olur. Alanları eşittir, özdeştir. Ama arkadaşlar tam üst üste gelmez. Üst üste gelmediğinden dolayı bu köşeler simetri ekseni meselesi yanlıştır. Bu yüzden İbrahim'in olmadığı şık Bursa doğru yanıt olmuş olacaktır. Gelelim üç numaralı sorumuza. Ne diyor? Bir paralel kenar çiziniz diyor. Çizelim canlar. Şöyle şurayı boşaltalım. A, B, C, D. Tamam. Paralel kenarın dışında diyor öyle bir E noktası alacaksın ki diyor. E A diyor C D'yi K noktasında kessin. Hemen şöyle bir E noktası aldım ve E A'mız C D'yi K noktasında kestim. E B de C D'yi L noktasında kessin diyor. E B'mizi çizdik. Burada L noktasında kesti. Sonra B L'miz E L'mize nedir? Eşittir diyor. Bakın şunlar birbirine eşitmiş. D K uzunluğumuz beş santimetre. L C uzunluğumuz dört santimetreymiş. Ve A B uzunluğumuz nedir? Efendim siz bu parçaların birbirine eşit olduğundan dolayı karşılıklı kenarlarda paralel ya, hemen orta tabandan x'e iki x olduğunu söyleyemez misiniz? Söylersiniz. O zaman ne olmuş olur? Karşılıklı kenarlar eşit ya. X artı dokuzumuz iki x'imiz eşit olacaktır. Buradan x'imizin dokuz santimetre olduğunu, A B'nin de iki x'ten on sekiz santimetre olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Gelelim dört numaralı sorumuza. dört numaralı sorumuzda ise arkadaşlar ne söyleyeceğiz? Beyza bir paralel kenarın farklı renklere boyamaktadır. Beyza'nın farklı renkleri birim zamanda boyama hızı aynıdır. Ve pembe renkli bölgeyi kırk beş saniye, yeşil renkli bölgeyi kırk saniye, mavi renkli bölgeyi yirmi beş saniyede boyadığını bilinmektedir. E şimdi alan ne kadar çok büyürse o kadar zamanda arkadaşlar boyamış olacağız. O zaman bizim bu boyama süreleriyle bizim alanlarımız ne olmuş olacak arkadaşlar? Doğru orantılı. Yani pembe bölgeyi kırk beş saniyede boyuyorsa bu adam, o zaman pembenin alanı kırk beş birim diyebilirim. Birim kare diyebilirim. Yeşile kırk birim kare diyebilirim. Maviye yirmi beş birim kare diyebilirim. Bunları söyledikten sonra o zaman sarı bölge arkadaşlar ne olmuş olur? Paralel kenarda karşılıklı alanlarımızın toplamları birbirlerine eşit olduklarından dolayı bunları koyduğunuz zaman buradan S'imizin ne olduğunu bakın söyleyeceksiniz. yirmi santimetre kare olduğunu çok rahat söyleyebilirsiniz.
Gelelim beş numaralı sorumuza. Efendim A B C'de paralel kenar A C köşegen E F B doğrusalmış. Buna göre pembe renk ile boyalı alanlar toplamı otuz altı santimetre kare olduğuna göre. Hmm. E şimdi arkadaşlar ben buraya A diyeyim, buraya B diyeyim, buraya da C alanı diyeyim. Bunların toplamları neymiş? A B C'nin toplamları otuz altıymış. Buna göre F B C yani C alanı ne kadardır? Sorumuz bu. E şimdi canlar ben şuradaki beyaz alana S dersem köşegenin üst tarafı paralel kenarın alanının yarısı değil midir? Alan A B C'de yarısı A B S. Aynı şekilde arkadaşlar paralel kenarın alanının yarısı bizim e, E B C üçgenimizin alanı yani S artı C değil midir? Evet. O zaman S'ler gider. Bakın A artı B C'ye eşit olmuş olur. E sen A artı B gördüğün yere C yazarsan iki C otuz altı olmuş olur. C de buradan on sekiz olarak gelmiş olur. Gelelim altı numaralı sorumuza. Efendim altı numaralı sorumuz gene klasiklerimizden. Sizlere arkadaşlar C D, B, e, C D ve beş K L'yi arkadaşlar vermiş. A B'yi de iki E F vermiş. Şimdi öğrencilerimiz genellikle şöyle yapıyorlar. K'ya hocam beş K desem, X'e hocam iki X desem, e, iki X ile beş K birbirlerine eşit değil mi? O zaman A B ve C D'ye hem ikinin hem de beşin katı olan bir kenar verelim. Ne olsun? Mesela on A olsun. Sen buraya on A dersen burası ne olur? iki A. Aynı şekilde arkadaşlar burası on A olursa o zaman burası beş A olmuş olacaktır. E şimdi benden istenen ne? Alanlar arkadaşlar. Alanları ben nasıl söylerim? Şöyle söylerim. Hemen bakın şöyle bir K L köşegeni, E L köşegeni çekiyorum. O zaman iki A'ya iki S alanı düşerse beş A'ya beş S diyorum. Peki toplam alanı ne yapacağım hocam? Toplam alanda da aynı mantık. Burası on A, burası on A. E, çektik köşegeni. Aynı mantık ona on S, ona on S diyeceksin. O zaman burası yirmi S. Bakın sarı bölgede yedi S. Senden istenen yedi bölü yirmiye çok rahat ulaşmış oldum bakın. Neden? Çünkü hem paralel kenarın hem de içerideki dörtgenin yükseklikleri nedir? E eşittir. Bu yüzden bunu söyleyebilirsiniz. Geliyorum yedi numaraya. yedi numarada neyimiz var arkadaşlar? Sizlerden istenen mavi renkli bölgelerin alanları toplamı soruluyor. Hemen şurası K'ya dört K'ymış. O halde arkadaşlar ben buraya S dersem burası dört S olursa iki eşit parçaya bölünüyor. iki S iki S. E şimdi köşegenin yukarısı ne oldu? beş S. O zaman aşağısı da beş S'tir. beş S'lik alanımız üçgenin alanı nasıl bulunur dersem ya da beş S beş S'ten on S diyelim. Paralel kenarın alanı iki kenarı ve aradaki açının sinüsünü biliyorsam on iki çarpı on sin yüz elli dersem bu da arkadaşlar bir bölü iki ise şöyle gittiği zaman altmıştan S eşittir arkadaşlar altı olur mu? S'im altı ise iki S'im arkadaşlar on ikidir. O zaman arkadaşlar ikisinin toplamı on sekiz sizlerden istenen yanıt olacaktır. Gelelim sekiz numara sorumuza. Alfa artı beta altmış dereceymiş. Ve sizlere A D uzunluğumuz on iki santimetre, beş santimetre, altı santimetre verilmiş ve bu paralel kenarın alanı soruluyor. Şimdi on iki santimetre ise B C de on iki santimetredir. Şuraya x açısı dersem komşu iki açının toplamı nedir? yüz seksendir. O zaman doksan artı alfa artı beta artı x eşittir yüz seksen dersem alfa artı beta altmış verildiğinden dolayı o zaman bizim x'imiz otuz derecedir der miyim?
otuz derece ise o zaman bu üçgenin alanı beş çarpı on iki bölü ikiden otuz. Bu üçgenin alanı ise arkadaşlar hemen otuzun karşısına şöyle bir dikimi indiririm. doksanın karşısında on iki ise otuzun karşısında altı. O zaman bu üçgenin alanı da altı çarpı altı bölü ikiden on sekiz olduğunu söylerim. Arkadaşlar paralel kenarda ben ne biliyorum? Karşılıklı alanlar toplamları paralel kenarın alanına yarısına eşittir. O zaman kırk sekiz iki ile çarptığım zaman doksan altı benden istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim dokuz numaralı sorumuza canlar. dokuz numaralı sorumuzda ne var? Bir Z harfini yakalıyoruz. Bakın hemen noktaysa nokta. X'e bakın X. Bakın paralel kenarda görmeniz gereken şey bu kadar. Bundan sonra soru ne? Üçgenler. Hatırlarsanız üçgende arkadaşlar ne vardı? Benzerlik vardı. Ne benzerliği diyordum ben arkadaşlar? Öğrencilerime diyordum ki hatırlarsınız sizlere de bunu söylemiştim. Şöyle dikimi indiriyordum. Buradaki öklit bağıntısını bana yazdırın diyordum. Hocam diyordunuz x kare eşittir a çarpı a artı b'dir diyordunuz. Doğru. Peki bunun nedeni nedir? Dikten dik gelmek diyorlardı arkadaşlarımız. Hayır. Bakın şu açıyla şu açımızın eşit olmasıdır. Yani sen bu açıları eşit olduğunu gördüğün anda hemen öklit uygulayabilirsin. Bu yüzden bakın şu açılarımız eşittir. O halde ben burada ne var diyorum? Öklit benzerliği var diyorum. X'in karesi dört çarpı on altı. O zaman altmış dörtten x'imiz sekiz olmuş olacaktır. Gelelim on numaralı sorumuza. on numaralı sorumuzda A B C'de ne? Paralel kenar. B F ne? Açıortay. E F'miz F B'miz arkadaşlar dikmiş. D E'miz arkadaşlar beş santimetre iki santimetre. Buna göre sizlerden istenen yanıt nedir? Şimdi arkadaşlar paralel kenarda ben sizlere şöyle bir şey söyleyeceğim. Paralel kenarda komşu iki açının toplamları yüz seksen. Açı ortaylarını çizersem arkadaşlar, açı ortayları ise birbirine ne yapar? Dik keser. O zaman nokta ile çizginin toplamı ne olur arkadaşlar? doksan olmuş olur. E şimdi o zaman doksana doksan ise o zaman E F'mize paralel çizmiş olmuyor muyum? Evet. O zaman çizgi ise bakın burası çizgidir. Nokta ise arkadaşlar bakın bu taraf noktadır. Arkadaşlar nokta doksan, o zaman sol tarafta çizgi olmuş olacaktır. Yani burada bir ikizkenar üçgen var. beşe beş. yedi ise karşı taraf yedi. Burada da bir ikizkenar var. yediye yedi. O zaman beş artı yediden on iki santimetre sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Geldim on bir numaralı sorumuza. A B C'de paralel kenar. A C ve B D köşegen. Buna göre A, alan A B C'de elli iki santimetre kare olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Hmm. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir şey söylüyorum. Diyorum ki bakın bir paralel kenarda köşegenler alanı ne yapar? Hocam dört eşit parçaya böler. Peki bir paralel kenarda üzerinde alınan herhangi bir noktayla birleştirdiğiniz zaman bu alan ne yapar? Paralel kenarın alanını iki eşit parçaya böler. O zaman iki S ise tamamı dört S olmuş olacaktır. O zaman arkadaşlar buradan şu sonuç çıkıyor. Sen buraya S dersen o zaman bu sarı bölge arkadaşlar yine S olmuş olacaktır. Yani dörtte biri olmuş olacaktır. E elli iki idi. O zaman elli ikiyi ne yapıyorum? dörde bölüyorum. on üç sizlerden istenen yanıt olmuş oluyor. Evet canlar, bugünkü testimizin sonuna geldik. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.